Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki Salı günündeyiz. Bekir abi, Çüngüş'ten bir şey lazım mı? <clears throat> Ne faturası? <clears throat> Numaran mı? Tamam. Kaç para fatura? Kaç para? Ha. Var, kaç para? iki yüzden fazla değildir. Tamam, sıkıntı yok abi. He. Evet. Evet. Kaç tane? Gelince. <clears throat> Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi adeta bir dağ oldu bu kısım. Şöyle göstereyim, çay meydanındayız. <clears throat> Evet, bir önceki videoda e, kepçenin üzerindeydim. Sesim gelmemiş olabilir. Çünkü çok ses yapıyor kepçe. Dışarıdaydım bir de. Köye gelecek arkadaşlar zincir takmadan kesinlikle gelmesin. Yolda kalırlar. Bilginiz olsun. Evet, şu an Emre, Erhan ve köyümüzün imamı.
Dediler ki almak Selam ama.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam. Yine çekim ha.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da bir dağ yığını oldu adeta.
Dediler ki almazsan yasak alacaksın önce elli milyon aldı.
<clears throat>
Herkes aldı, takmak yasak.
Şöyle iyice kar doldu. Evet, bu yirmi dört saat, e, yirmi dört, dört de öyle yirmi sekiz saatte görüldüğü gibi bu kadar kar yağdı arkadaşlar.
O kongrede artık artık diye zorunlu dediler, alacaksın.
E, dün akşam dörtte kar durdu. Bir gün önce sabah dokuzda başlamıştı. Görüldüğü gibi bu kadar kar yağdı. Bereket maşallah. Çok güzel, kar güzel. Karda debelenmek daha da güzel. Kepçe yukarı e, köylere devam ediyor. Geri mi geliyor? <clears throat> Sait abi gelseydi onunla giderdik ha.
Evet, kepçe yukarı köylere gidememiş, geri geliyor.
Mehmet. Said abi sizin evin orada. Ben bir kamerayı yere düşecek koyup gidiyor. Mehmet abi bir şey olacak kurban dur.
<laughs>
Kaptırma.
Kalk oradan imam. Ustam, şurayı da böyle vurur musun bir tane daha?
Köprü
Ha, araba çıkması için ha. Böyle bura biraz yüksek. Ha, anladım. Tamam. Çüngüş'e mi devam ediyor? Gideceksin. Tamam. Evet arkadaşlar, kepçe üstümüze üstümüze geliyor ve biz kaçıyoruz.
Haydi abi abi.
Adeta kaçıyoruz resmen. Evet.
Abi. Ha vur ha vur. Ya niye vursun, ne istiyorsun abi? Dedi bir eski loader ha.
Şey işte geçen sene yol çalışmasındaki olan loader'den.
Dedim anlıyor işte ben.
Usta şoför.
Ondan karışma.
Usta şoför bu. Evet, yine de bizi kırmadı. Sağ olsun. Ee, araç çıkabilmesi için.
Öyle olacak ya.
<clears throat> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Birazdan Çüngüş'e gideceğiz. İnşallah yine rehin kalmayız. Ee, dönüşte e, kısmet olursa araçla geleceğiz. Geçen sefer kepçeyle gelmiştik. Ee, inşallah bu kez normal bir araçla gelebiliriz. Gelemezsek de yürüyerek geleceğiz inşallah. Ee, Çüngüş'e gidersem eğer e, video çekimine devam edeceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.